Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe. Bugün sizlerle birlikte SkyWars oynuyoruz bugün. Bir tane video atmıştım. Gördüğünüz gibi Kanstar evini daha hazırlamadım. Bayağı zor olacak bu benim için. İşte bunu tek yapıyorum yani. Bu arada adam bana geldi. Onu hastaya attım. Seni de mi hastaya atayım? Git bakayım hastaya. Ya noob'lar gelmesin ya. Noob'lardan bıktım artık. Şöyle lap. Bu adam noob değil eminim. Oo, noob'muş. Hemen şöyle şunu alalım. Hadi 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 hadi. Uy. Uf. Bir tane elmas mı? Bayağı fazla. O da mesela abicim neden herkes benim adama gidiyor? Yani benim adamda alıp veremediğiniz ne var? Ne var lan? Ne var lan? Ne var lan? Ne var lan? Kimin adası bu? TikTok, TikTok, TikTok. Evet. Oha, bu adam gelmek için ne zorluklar vs atmış. Aa, bu adam bana gelecek. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir adam kal abi. Hadi style güzü. Gülmekten öleceğim. Ya gülmekten öleceğim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Manyaklar. Manyak mısınız oğlum siz? Kafayı mı sıyırdınız? Bir oyun oynayacağız dedik. Neyse tamam. Ben kazandım. Bu şansı kaybetmemem lazım. Gel gel. Ah, ah. Abi özür dilerim hadi. Sen arkandan bir seni bir arkalasın da görsen gününü.
Bu oku bitmişse benziyor, evet. Arkana bak. Bir de ismi de Koyanay'ımız. Koyanay'ı sen mi getirdin lan? Koyanay'ı öldürdü, şimdi de bu da TS <laughs> büyüsü mü? TSZ büyüsünü de ben öldürdüm, şimdi Sıfatı büyüsü mü? Bütün virüslerin sonu videomu bastı, tamam. Evet. Arkadaşlar bir de ben hani kanalım var ya Efe, belki yapmak için bir de küçük karakter lazım. Ama onu nasıl yapacağımı bilmiyorum. İşte bu. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Söyle hemen gidelim. Ölüyormuş bir de adam atlıyor ya. Ben hep burada atlamayla geçti artık. Ben hiç oynamıyorum. Sonra oturmasa bildim. Hep. Konim diye bir virüs olamaz. Oğlum ne alaka artık? Ne alaka, o kadar kötü şeyler uyduruyorum ki. Sizin yapacağınız ismin ta. Koni Mele. Kime meylu? <laughs> Neyse espri espri. Lan suya ne bandı? Koni bandı. Ekmek en güçlü şey. Hadi yakala beni. Beni lav yakaladı bu arada. Hadi git. Bayağı fazla bırakıyorum. Yanarak öldüm. Gevrek gibi kavrul. Oyun şimdi sana bir kavrul. Bir şey diyeceğim, bu elma mı? Evet, bu ne? Bu da biz. Evet, söyle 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 söyle.
Bu arada yine bir Discord sunucusu yapar mıyım bilmiyorum. Hemen şöyle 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 böyle. Wow! Evet. Beni görecek yok. Gevrek gibi kaldırmadı. Lan sen kimsin lan? <laughs> Bu arada yakında Bedwars yayını yapacağım YouTube'da. <laughs> Netherite Sword. Şimdi sadece bir tur kazandık. Bir iki tur kazansak yeter. Ben hepsini oynayınca göğüslük gelmiyor. Üst gelmiyor bir ya. SkyWars oynayınca. Bak 8 vur. Adam dedi ki ben sana öyle bir vur. Neyse. O zaman bir de bu turdan sonra Hypixel'in şeyini oynayalım. Skywars'ını. Yani 5 dakikada Hypixel 30 saniyede bir Hypixel'e girebilir. Bu arada balta daha hızlı vuruyor bak. Ağzına vuracağım diye. Ağzına vuracağım. Hop hop hop. Oh!
Burada kimse yok diye gördüm. Git git yapmalısın. Ama yemiştim. Neyse o zaman Hypixel Skywars'ında görüşürüz. Evet ve Hypixel'in Skywars'ına girdik. Tabii ki bu telefon isimli Hypixel, yani gerçek Hypixel bir tek seri oynanıyor zaten bilgisayardan. Bu da bu arada son iki turumuz kaldı. Sonra atayım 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 atayım. O zayıflık. Ben bunu adama yatayım da adam diye yürüsün. Kesin birisi bana gelecek bak. Baya. Bu lazım değil, bu lazım. Ne şimdi? Hop. Hop. GG diyor. Ben seni GG diyeceğim. Şimdi kardeş sen. Uy, uf, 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 eşyalara bak. Baba. Ölümden. Zazuk adam ölümden dönmüştü. Bir saniyede kendi dilimi unutturdum. Bu ne? Zayıflık ikisini alayım da adam yavazlasın. Bu arada 1 milyon abone ol. 1 milyon abone olmamıza bayağı az kaldı. Kesin. Aa, ki. Adamı gören ben. Beni gören adam. Bak gelme. Zayıflayayım seni. Wow! İkisi boss'una gitti. Wow! Ben bu sandığı aldım mı? Hayır, ben ne yaptım? Bu arada bu Hypixel'de ok target yok. Wow. Wow. Bak. Ve son turumuzu oynayalım o zaman. 2 TL'm var bugün. Bayağı yetmez diyen oyun. Ben orada bir şey söyleyecek gibi neden şey yaptım?
Evet, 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 evet. Ne güzel arkadaşlar. Ne güzel arkadaşlar, ben bu oyunda hile sardım Hypixel'de. Ama oturmasın Toolbox'ta. Lanet orası Toolbox. Lanet orası. Abicim ne hızlı gittim be. Hızlı gidersen hızlı ölürsün. Bana üstten hareket yapma. Enemy saygı. Diego. Tövbe. Hemen şöyle gidelim. Adam o kadar da uğraşmış lan yolu yapmaya. Pişmeden gördünüz mü? Blok sıkıntısı var. TNT'yi seveyim. Ay 2 2 2 2 2 2 2 vakti. Adam gel bu. E ne yapıyoruz böyle, kovalamaza mı oynuyoruz? Dövüyorum yani, daha ne istiyorsun? Oha! Oha! Adam bilgisayara döndü. İyice. Bu video burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve videoma like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.